Yukarıda bazı kentler ve bu kentlerde yoğun olarak yapılan ekonomik faaliyetler gösterilmiştir. Verilen kentlerin hangisinde yapılan ekonomik faaliyet kentin sadece özel konumu ile açıklanamaz? Arkadaşlar, özel konum bir yerin sahip olduğu kendine has özelliklerdir. Özel konumla açıklanamaz denildiği için bunda matematik konumunda etkisinin olduğu sorulmaktadır. Buna göre seçenekleri inceleyelim. Kocaeli'de otomotiv tamamen ulaşım ve pazarlama koşulları ile ilgilidir. Rize'de çay ham madde ile ilgilidir. Batman'da petrokimya ham madde ile ilgilidir. Zonguldak'ta orman ürünleri ham madde bakımından zengin olması ile ilgili olup Antalya'da turizmin gelişme nedeni burada kıyı turizmine elverişli alanların bulunması ile yaz sıcaklıklarının fazla olması, yani güneşli gün süresinin fazla olması ve enlem etkisi turizm üzerinde etkilidir. Bu nedenle doğru cevabımız D seçeneğidir.